Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mahalle maçı çekiyoruz. Şu an oyuncularımız burada.
Benim.
Burada Yavuz Selim var. Burada Yahya. Burada Ertuğrul. Burada Göktürk. Burada Halil. Burada Bahadır. Burada Berkay var. Şu an başlayacağız. Yazı tura yapacağız.
Bizden başlasın.
Yazı tura yapacağız. Yazı tura yapacağız. Bekleyin. Şurayı şöyle beyaz beyaz yapalım da. Bak. Bu taraf gelen arkadaşlar.
Yazı.
Bu taraf gelen yazı.
Benim.
Bu taraf gelen hayır. Oh oh. Yazı tura yapıyorum. Arkadaşlar attım. Biz. Top mu kale mi?
Top. Top. Kale.
Hangi kale?
Hadi. Vuracağım.
Göktürk'e vurmak yok, pasta başlayacaksın. Arkadaşlar 5'te devre. 5'te devre. 10'da biter. Hakeme daha başlamadan bağırıyorsun. Kırmızıyı basarım. Tamam. Düt. Berkay. Berkay. El.
Ben kullanayım Mehmet abi.
Faul.
Ben kullanayım.
Burası. Bekle bekle. Bekle bekle. Çizen taş bulmamız lazım. Ağla bir de. Baraj istiyorsunuz mu? Baraj istiyorsunuz mu? 1, 2, 3, 4, 5. Gel. Gel Göktürk, geçmek isteme. Hatta kimse geçmesin çünkü kafanıza gözünüze gelir. Düt ortaya geçsene Halil. Halil ortaya geç. Düt. Başla. Vur. Ve gol. Santradan başlıyoruz. İyi misin? İyi misin? Orada seviniyorlar arkadaşlar. Ne? Yok. Çat çat çatma. Arkadaşlar bugün çok güneş var burada ya. Vuruş! Berkay. İki takımda da var kaleci oyuncu. Yavuz kenara çık ya. Yavuz! Çık kenara. Halil.
Göktürk alacak mı? Göktürk aldı. Vurdu, out. Arkadaşlar bugün Göktürk çok iyi oynuyor. Yıldız oldu Göktürk. Bu attı. Out.
Özür beyler, özür.
Şimdi Ertuğrul başlayacak. Ertuğrul pas at bence. Çünkü oradan gol atamazsın. Göktürk çok güzel geçti. Yatırdı Bahadır'ı. Out. Çıktı. Uyarı veriyorum, bir daha devam etme. Hayır, öyle vurmak yok, pasla. Arkadaşlar şimdi başladı.
Hadi.
Berkay, Berkay, Bahadır, gol olmuyor. Değil, out. Giremezsin ceza sahası içine çık. Ertuğrul. Başla Göktürk'le, Göktürk'le başla, Göktürk'le. Göktürk'le başla. Göktürk sen de pas aç çocuğa artık.
Bak burada.
Vur vur, ileriye vur.
Bekliyorum ben Beko. Helal. Beko.
Halil. Berkay. Attı Halil'e, vur. Gol. Gol. Vurmak yok, vurmak. Halil. Çok iyi hareket yapıyorlar. Maç başladı.
Mehmet abi sıkma var mı?
Var.
Sıkma var mı? Gel gel gel.
Berkay gidiyor. Hiçbir şey yok, devam. Gol! Gol, gol, gol! Neler yapıyor? Tekrardan başladı maç. Gol attılar. Şu an 2-0. 3-0, özür dilerim. Vuruş Bahadır aldı. Bahadır sürüyor topu. Bahadır pas at. Bahadır geçti. Pasını attı. Berkay. Berkay vurdu. Berkay. Berkay. Uy, Göktürk. Bahadır vurursa gol. Ertuğrul çok kritik.
Şimdi Halil vuruyor. Ertuğrul topu bana attı. Göktürk vurdu. Gol! Gol, gol, gol! Göktürk su yapıyor. Gol! 4-1, 4-1, 4-1. Aa, Santra. Santra, Santra. Bekleyin, bekleyin. Berkay gelin gol sayılmıyor. Santra yapmadınız. Geç santranı yap. Vurmak yok. Başlıyor.
Beko geç. Beko geç.
İkiledin. Top onlarda.
Nasıl?
İkiledin.
İkileme.
Bak ilk böyle yaptın. Beko geç dedin. Sonra böyle dokundun.
Abi İkilemeyi.
İkiledin. Bu mahalle maçı kardeşim, bileceksin.
İkilemeyi bilmiyordu ama.
Bileceksin.
Vallahi bilmiyordu.
Bileceksin.
Artık öğrendi işte.
Tamam hadi hadi bir daha.
İkileme bak.
Başladı şimdi ikileme falan yok. Ne yapıyor Berkay? Topla dans ediyor. Topla dans eden ilk insan.
Ya biz bu ilk defa gol atmışsınız ya.
Ve ilk yarı bitti. Mola veriyoruz, hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya şimdi başlayacağız. Vuramazsınız. 30 milyon kere söyledim abicim. Ertuğrul. Ertuğrul. Berkay'ı nefis geçti. Ertuğrul. Bekle bekle, ağzını yere vurdu. Bekle bekle. Bekle. İyi misin Ertuğrul? İyi misin?
Abartma sen de.
İyi misin? Bekle.
Acil
Acil ambulans çağrılma.
Abi sen
Dişinin olduğu yer mi acıyor? Tam kalk kalk, geçer birazdan o, kalk. Kalk. Bu şey.
Topu mu
Ver ver ver, hayır fol değil. 3 kere sekecek.
Bak. Berkay gel. Berkay gel. Ertuğrul gel. Atçı siz gidin kendi yerlerinize, kalenin oraya. Bakın. Şimdi atacağım. 3 kere sekecek, sonra dokunabilirsiniz. Geç kaleye kalecin. 1, 2, 3 başla. Ertuğrul. Ertuğrul aldı mı? Bahadır. Berkay.
Abi Berkay.
Berkay.
Beko ne olur.
Halil. Halil güzel, çok güzel geçti. Halil. Rafa Silva çok iyi. Ertuğrul aldı şimdi. Ertuğrul. Vur kaleye. At Göktürk'e tekrardan. Göktürk vurursa gol. Vurdu. Asfaltla dışarıya. Berkay nefis geçti. Çıktı kornel.
Orta açacağım ben. Ben vurayım.
Orta açma bence. Pas at, sür git gol at.
Ver geri bana ver, tamam mı?
Şimdi Halil. Halil çıktı çıktı. Çıktı. Onlar da top.
Abi
Arkadaşlar bugün niyeyse Berkay'da bir sıkıntı var. Ertuğrul vurdu. Arkadaşlar durun. Durun. Halil bu tarafa, ay Halil diyorum. Ertuğrul bu tarafa geç, Halil bu tarafa geliyor.
Ben vallahi kabul.
Kanka niye biliyor musun? Çok güçsüz oldular. Onlar ikisi daha yedisiniz. Kim? O kaleye geçmesin, o kaleye geçmesin. Yazı tura atalım. Gelin. Taş kağıt makas yapın. Kaleci için. Kaleye geçmek için. Yapın.
Taş, kağıt, makas.
1-0 kazandı Ertuğrul. Göktürk geçiyor. Göktürk geçiyor, Göktürk.
Üçte bitmez mi?
Ben de bir de biter. Bitti.
Geç. Ben.
Ya ne diyor ya?
Küfür etmeyin.
Tamam. Tamam. <laughs> Özür dilerim. Hayır vallahi özür dilerim. Hayır, kırmızı çıkart.
Sarı kart.
Oh, sarı çıkarttığına şükredin. Kırmızı çıkartmadın ya.
Halil sarı kart yok.
Abicim bunu çıkarabilir miyim?
Neyi?
Abicim niye açıyorsun? Abicim niye açıyorsun?
Sen hocaya laf mı atıyorsun lan?
Hocam niye?
Sarı kart daha. Kırmızı kart.
<laughs> Niye laf atayım?
Öne geçtiler.
Niye atayım? Niye laf atayım ben sana?
Bak hala üstüme geliyorsun.
Tamam tamam. Tamam bak.
Kırmızı kart.
Ya.
Burası bir gol daha. Yani 8 oldular. 9-9 olursa
Hakem bizden bahsedebilir mi?
9-9 olursa ne oluyor?
8 1.
9-9 olursa hayır 9-9 9-9 olursa direkt atan kazanır. Tamam.
Hakem bizden bahsediyor.
Sizden başlıyor zaten.
Açsın ya.
Kendi tarafına başla.
Dur. Ya gel.
Tamam.
Yok yok sen kalene dur. Kaleci oyuncu var mı? Hadi.
Var. Var kaleci oyuncu. Yahya. Verdi Halil'e. Halil. Halil. Göktürk. Halil. Halil.
Beyler.
Halil. Vuruyor. Ama gol olmuyor.
Bakalım sen ne öğrendin?
Var hakemimiz burada.
Berkay. Gel. Hoca.
Hiçbir şey yok.
Hoca bitiriyor.
Hiçbir şey yok. VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz. Bekleyin. Şu an gol değil.
Ne oldu?
Ve Burak abi ben çeksene bir VAR hakemimiz. Ben çek. Değil. Gol değil.
<laughs> Faul değil mi?
Gol değil. Değil.
Evet. Aynen.
Geç. Geç.
Değil.
Veririm abi kırmızıyı.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Hakem çıkarma, korkuyorum. Hakem başladı mı?
Başladı. Başlayabilirsiniz.
Ertuğrul. Ertuğrul. Herkesi geçti. Herkesi ipe dizdi. Korner. Korner miydi lan? Korner.
Hadi ben de bunları
Bir daha bir daha yapacağız ki zaten. Burak bu sefer Burak Ali tek olacak, siz hepiniz olacaksınız.
Ya abi ya. Hayır hayır. Kabul etmiyorum. Hayır. Kabul etmiyorum.
Bir kişi geçecek sadece buradan. Orta geldi. Uçamadılar.
Gel. Gel.
Ertuğrul Halil'i geçecek mi? Halil aldı ama. Vurur mu kaleye? Halil. Halil gidiyor. Vurdu. Gol! Hareketini yap. Hareketini yap. Kartal yapıyor.
İleri gel.
Berkay'ın uyarısı var. Ne yaptı?
Hakeme kartı geldi.
Sarı kart. Karıncalanmasana ya. Berkay adamın topu. Bahadır aldı. Berkay.
Aa. Dur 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 dur.
Bak çarptı diyor. Vallahi çarptı diyor. Vallahi çarptı diyor.
Ya sus sen.
Vara gidiyoruz.
Vallahi yukarı gelir ha.
Vara gidiyoruz.
Git uzaklaş.
Vara gidiyoruz.
Uzaklaş.
Hocam ne?
Bakalım izleyelim pozisyonu.
Pozisyona bakıyoruz. Boşluğa pozisyona bakıyoruz. Mahalle maçları da böyle işte. Bizim aramızda mahalle maçları böyle. Hocam pozisyon verin.
Halil'deydi top. Pozisyon tekrarı. Berkay sen arkadaydın.
Bu abi.
Geç arkaya.
Bu abi.
Geç lan.
Çarptı sen.
Hayır ya bizim şeyimiz karışma. Vallahi bak sarıyı yersin.
Ben yok.
Bak hızlı olur.
Arkadaşlar telefon düşüyor bir ikide bir.
Sen burada. Dur ilerleme. İlerleme ilerleme. Gel. Ertuğrul sen de gel. Halil sen buradaydın. Ertuğrul sen de buradaydın. Karşı karşıyaydınız.
1, 2, 3 başla.
Halil. Dön dön arkaya Halil. Mahalle maçı lan bu. UEFA ligi mi oynuyor sanki? Göktürk. Yakın oyna, yakın oyna, yakın oyna, yakın oyna.
Uy.
Halil.
Halil Baba bura.
Halil. Hiçbir şey yok. Vuruşu ama Göktürk.
Şu kurt. Havadan bana.
Oğlum kaleye vursana, kaleleri boş.
Kaleye vurur. He evet. Ben kaleden kaleye
Berkay. Burak kale hocam. Berkay'ı kapatıyorsunuz.
Gel.
Vuruşu gol. Maç bitiyor.
Ya onlar 9 olmadı ki. 9 olmadı.
10 oldular.
9 olmamıştılar.
10 oldular.
Evet 10 oldular. Daha iyi. 9 oldular. Daha iyi. 8'diler ya.
Ertuğrul attı. Sonra da şimdi de Berkay attı ya. Maç bitiyor. Göktürk nasıl bir duygu? Birazdan bir daha yapacağız. Burak Ali. Burak Ali hocamız tek olacak. Siz hepiniz olacaksınız.
Tamam. Tamam.
Nasıl bir duygu?
İyi.
Yenilmek nasıl bir duygu?
Kötü.
Sizin için nasıl bir duygu Yahya Bey? İyi mi kötü mü? Kötü.
Bence de.
Yenilmek kötü.
Hakem.
Yenilmek nasıl bir duygu arkadaş?
Hakemciğim. Hakemciğim buna şınav çektirir misin? Niye?
Hayır. Öyle şey yaptım. Tamam.
Niye?
Ve arkadaşlar maçı bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.